Van'da değişik suçların failleri oldukları gerekçesiyle gözaltına alınan yedi kişiden dördü tutuklanırken yakalanan üç düzensiz göçmen ise sınır dışı edilmek üzere İl Göç İdaresi Müdürlüğü'ne teslim edildi. Van Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada kamu düzeninin sağlanması için suç ve suçlarla mücadele çerçevesinde İpekyolu ilçesinde gasp ve göçmen kaçakçılığı yaptığı tespit edilen şahıslara yönelik operasyon yapıldığı belirtildi. Yapılan açıklamada operasyonda yağma, kasten yaralama, altı bin yüz otuz altı sayılı S K M kişiyi hürriyetinden yoksun kılma, göçmen kaçakçılığı, uyuşturucu veya uyarıcı madde imal ve ticareti, mala zarar verme, evrakta sahtecilik, ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair kanuna muhalefet suçlarının fiilleri olduğu tespit edilen yedi şüpheli şahıs yakalanarak gözaltına alınmıştır. Gözaltına alınan şahıslara ait üç ayrı ikamette yapılan aramada beş adet ruhsatsız tabanca, elli sekiz adet tabanca fişeği, yirmi adet uyuşturucu hap, üç adet dolu av fişeği kartuşu, bir adet hassas terazi, üç düzensiz göçmen şahıs ve göçmen şahıslara ait bir adet sahte kimlik ele geçirilmiştir. Olayla ilgili dört şüpheli şahıs çıkarıldıkları adli makamlarca tutuklanarak cezaevine, üç düzensiz göçmen şahıs sınır dışı edilmek üzere İl Göç İdaresi Müdürlüğü'ne teslim edilmiştir denildi.